Şimdi Geceden Beri'yi daha yeni tamamlamıştım zaten. Aslında ikinci kitabım ama ilk romanım. E, tabii ilk kitabım bir öykü dosyasıydı. E, ama romanın yolculuğu biraz daha başkaymış. O yüzden e, o dosya beni daha çok heyecanlandırmıştı. Ve bir an önce de basılmasını istiyordum. E, bitirdim. Daha birkaç gün bile geçmemişti. E, Twitter'da dolanırken Everest Yayınları'nın ilk roman yarışma başvurularının başladığını gördüm. Aslında hiç aklımda bir yarışmaya, yani bir yarışma yoluyla e, yayımlatmak yoktu. Ama bu bir işaret olabilir mi acaba diye düşündüm. Sonra e, ne kaybederim e, diye düşünerek e, Geceden Beri'yi e, Everest Yayınları'nın ilk roman yarışmasına gönderdim. E, mevzuata da baktım özellikle. Şimdi ben çünkü kitabı olan e, biriydim ama bu bir roman yarışması. E, roman türünde bir e, eserin yayımlanmamış olması yeterliydi başvur, yani yarışmaya başvurabilmem için. Ben de Geceden Beri'yi gönderdim. Hatta mailde de açıklama olarak yazdım. E, benim e, öykü türünde bir ilk kitabım var ama Geceden Beri benim ilk romanım. E, zaten bir sorun olsa sanırım yarışmaya e, kabul edilmezdi. E, sonra e, yarışmanın açıklanmasına da iki üç ay, sonuçların belli olmasına çok vardı. Ben de kafamı onunla meşgul etmek istemediğim için gönderdim ve unuttum. Çünkü e, bu bir yarışma, e, kazanmama ihtimalim de vardı. Üzülmek istemedim yani sonrasında. E, Ekim sonuydu yanlış hatırlamıyorsam. Beni e, Everest'ten aradılar. E, o zaman tabii ki anladım hemen Geceden Beri'nin birinci olduğunu ve çok da aslında şaşırmadım. Tabii bu böyle kibirli bir yaklaşım olarak algılanmasın ama ben gerçekten geceye e, ve dosyamın kurgusuna, hikayeye çok güveniyordum. E, bu yüzden e, çok sürpriz oldu dersem yalan söylemiş olurum ama çok sevindim. Çünkü o hafta gerçekten e, çok da kötü bir hafta geçiriyordum. E, o haber beni bir anlamda da iyileştirdi. O yüzden edebiyatın ve gecenin bende böyle bir etkisi de oldu. İyileştirici bir gücü de oldu yani. E sonra e, tabii ki yarışma sonucu ilan edildi. E, bir sürü tepki aldım. Ya, yani eleştiri aldım, yorum aldım. O, olumlu da çoğu e, yorum olumluydu. Ama böyle olumsuz ve çok e, şaşırtıcı e, yorumlar da vardı. Hatta bundan birkaç kere de bahsettim başka yerlerde. Yani Saadet Hanım'la da konuştuk zaten, yayın eviyle de konuştuk. E, bu e, gelen tepkilerin En önemli sebebinin yarışmayı kazananın bir genç kadın olmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani bu yarışmayı bir erkek kazanmış olsaydı benim karşılaştığım, gördüğüm yorumların, suçlamaların hiçbiriyle karşılaşmayacaktı. Bundan adım gibi eminim. Çünkü mesela sosyal medyada benim profillerim açık. Biri girip fotoğraflarıma bakıyor. Bunu yarışma sonucuyla bağdaştırıyor. İşte bir dönem modellik yaptım ben mesela. Modellik yapan birine, işte giyim tarzı şöyle olan birine, Chanel parfüm kullanan birine gerçekten böyle bir yorum aldım. Bunu özellikle söylüyorum. Bir, böyle bir kadına ödül vermişsiniz diye yorumlar geldi. E, tabii ki aslında şaşırtmadı. E, böyle bir e, kodlarla kuşatılmış bir toplumda zaten e, yaşıyoruz. Çünkü kadınlardan bence sadece bir şey olmaları bekleniyor. E, ben bunu kendim bildim bileli. E, yani böyle olduğunu düşünüyorum. Çok erken öğrenmek zorunda kaldık bunları. E, yani bir kadın ya güzel, bakımlı, böyle dış görünümüne önem veren, daha çok erkeklerin özellikle gözüne hitap eden bir kadın olacak ama iş hayatında böyle çok kariyer peşinde koşmayacak. Yani sen zaten süzüleceksin, daha fazlasına ihtiyacın yok. Ama onu olmuyorsan da başarılı olacaksın, biraz erkekleşmiş bir kadın olacaksın. Şimdi ikisini birden olduğunda sana tepki göstermeye başlıyorlar. Yani bir kadın nasıl istiyorsa öyle giyinir, nasıl istiyorsa öyle davranır. Bir kadının feminist olması, modellik yapıyor olması, kıyafetlere meraklı olması, Chanel parfüm kullanması iyi bir edebiyat ürünü ortaya koyduğu gerçeğini neden değiştirsin? Yani bu çok saçma gelmişti bana. Yani tabii gelen yorumlar sadece dış görünüşümle ya da benim yaşam tarzımla ilgili değildi. Mesela benim dosyamın başka bir ülkenin bir edebiyat ürününden çevirme olduğunu iddia etmişti biri, yanlış hatırlamıyorsam. Zaten yayın eviyle de görüşmüştük bunu. Bu sırf tabii beni suçlamak değil, hani bir yayın evini, jüriyi, yarışmayı, yani büyük bir suçlama bence. Böyle bir şeyle de karşılaşmıştım. Ama tabii ki e, beni aradıklarında da bana söyledikleri şey son ana kadar benim kimliğimi zaten bilmedikleriydi. Hatta e, Saadet Hanım bana sarı rumuzlu dosya kazandı. E, artık hani kim kazanmış bir haber verelim diye konuşmuşlar ve karşılarına ben çıkmışım. Hatta e, daha orta yaşlarında bir kadın bekliyorlarmış ama böyle genç bir kadın çıkmış karşılarına ve sonra beni aradılar. Yani kim neden böyle bir şey yapsın? Bu e, bütün emek verenleri zan altında bırakan bir şey. Yani bu tarz her açıdan tuhaf yorumlar ve eleştiriler geldi yarışmadan sonra.
Eee, şöyle oldu aslında, eee, ben bir rüya gördüm. Zaten yarışmaya dosyamı gönderirken de mailde de yazmıştım. Hani bu roman, eee, bana yaz diyen bir rüyanın sonucunda yazıldı diye. Eee, romanda gecenin, eee, başına gelen ve aslında romanın kilit noktası say- sayılabilecek olay, eee, benim rüyamda gerçekleşmişti ama tabii, eee, benim başıma geliyordu bu durum. Ben de, eee, o sırada bir roman yazmak istiyordum ama kurguyu bir türlü yapamamıştım. Ya bir koca karı hikayesi yazmak istiyordum ama ne yazacağımı bir türlü karar verememiştim. Sonra rüyayı gördüm, uyandım. Eee, hemen, eee, unutmamak için not ettim. Dedim ki bu bir işarettir, bir göndermedir, bunu kullanabilirim diye düşündüm. Sonra, eee, yani temele bir koca karı oturtmak istedim. Ama, eee, biraz büyülü gerçekçiliğin, eee, biraz, eee, böyle şaman, pagan inancının, doğanın, eee, ta- tabii Geceden Beri için ekofeminist bir roman tamamen diyemeyiz ama ben, eee, onun köy hayatını, siz de dikkat etmişsinizdir okurken, köydeki yaşantısına doğayı kutsal sayan insanlar. Çünkü, eee, ben öyle bir kültürden geliyorum. Ya biz çocukluğumuzdan beri babamın köyüne gidiyoruz. Çünkü babam köyü ve köy hayatını çok önemserdi. Bizim de o kültürden uzak olmamamızı istiyordu ve orada da bir yazlık ev yaptırmıştı. Biz yazları gidelim, işte, e, birazcık geçmişe, e, nasıl bir yerde yaşayıp büyümüşler, akrabalarımız, kökenlerimiz vesaire, bunlardan uzak kalmayalım diye. Biz de her yaz gidiyorduk. Tabii çocukken çok istekli gitmiyordum köye ama sonra orayı çok sevmeye başladım. Çünkü, e, gerçekten bir hani böyle Anadolu, Mezopotamya topraklarındaki kültürde özellikle doğaya, e, kadınlar özellikle bence gerçekten çok önem veriyorlar. Çok kutsal sayıyorlar. E, dünya için bu önemlidir diye düşünüyorum. Hele şu an geldiğimiz noktada. Yani bir dağ, taş, ağaç, her şey, e, romanda da geçtiği gibi bir ziyaret olarak adlandırılıyor. E, eğer insanlar kötü bir şey yaparlarsa doğanın onları cezalandıracağını da düşünüyorlar. O derece kutsal sayılıyor. Ve zaten kitapta geçen ziyaret benim, e, babamın köyünde var olan bir ziyaret. Yani ondan esinlendim ben aslında. Var ama böyle bir cezalandırma yöntemi yok. Onu ben kurgu-, kurguladım sadece. E, başa döneyim, çok dağıtmayayım. E, sonra, e, dedim ki o zaman ge-, böyle bir koca karının hikayesini yazacağım. Biraz lanetli ama herkes ısrarla ondan şifa, e, dileniyor. Hatta dikkat ettiyseniz romanda gecenin, e, bir kere bile ağzından ben şifacıyım, işte gelin yaralarınızı iyileştirebilirim, sizin derdinize derman olabilirim diye bir şey duymuyoruz. Çünkü kadının böyle bir derdi ya da iddiası zaten yok. Ama, e, şunu göstermek istedim. E, böyle bir iddian olmasa bile, e, yalnız yaşayan, orta yaşı geçmiş, biraz gizemli, çocuksuz, kocasız, akrabasız bir koca karı olduğunda mahalleli sana direkt, e, böyle bir, e, rol biçebiliyor. Çünkü Biraz tekinsiz gelebiliyorsun. Ama bunun da yani öyle bir kadınsa böyle bir rolü vardır diye bakıyorlar. Ve tabii gecenin yaşının da bence önemi var. Çünkü gece yaşlı bir kadın olmasaydı, mesela genç bir kadın olsaydı, kadınlar da ona o şekilde davranmazdı. Erkekler de mesela kocalarını geceyle görüşmek için kimse göndermezdi. Çünkü genç bir kadınla yalnız kalmasını istemezdi mahalleli belki.
Hı hı. Ve güzel bir kadın gece.
Ve evet, yaşlandığında da güzel bir kadın.
Evet.
Çünkü yaşlı bir kadın cinselliğini, cinsel gücünü kaybetmiş bir kadın olarak algılanır ve cinsel gücünü, e, cazibesini kaybetmiş bir kadın artık tehlikesiz bir kadındır. O yüzden mahalleli, yani yaşlı bir kadın bize ne tür bir zarar verebilir ki diye düşünüp e, hiç tanımayanlar bile kapısını çalabiliyor. Nasıl bu kadar güvenebilirsin ki? E, salt kadın hikayesi olmasını istemedim. Çünkü e, yazma serüvenimin başından beri hep kadın karakterler yazıyordum. Ama bu romanda onu kırmak istedim bir anlamda ve geceyle erkeklerin de görüşmesini istedim. Hatta e, güzel bir yerden girdiniz. Şunu söylemek istiyorum. Mine adlı e, bölüm var e, kitapta. E, geceyle görüşen isimsiz ve bağlanma problemi yaşayan bir erkek karakter var. Ben o bölümü tamamen erotik bir bölüm yazacağım diye yola çıktım. Ve e, o sevişme sahnesini, erotik e, kısımları hep bir kadının ağzından anlatacağımı, yani kurguya böyle başladım aslında. Sonra dedim ki bir risk alıp e, neden bir erkeği ağzından anlattırmayayım ki, bu benim için de biraz e, farklı bir deneyim olur. Ve tamamen onu e, ters yüz ettim. Yani e, kadın karakteri attım oradan. E, bağlanma sorunu yaşayan, aslında günümüzün de çok karşılaştığımız tipler, e, tiplemede bir erkek. E, bir erkek karakter yaratmak istedim ve onu geceyle görüştürmek istedim. Onun ağzından o erotik bölümü yazmak istedim. Yani pornografik bir şey değil de daha erotik, daha sıcak, e, aynı ruh üşümesi tadında Adalet Ağaoğlu'nun o, o havayı vermesini istedim. O yüzden zaten bölüm ruh üşümesinden en sevdiğim kısımla açılıyor. E, bu birazcık e, erkek karakterlerin olması benim kendi e, yolculuğumda kırmak istediğim bir şeyle alakalıydı. Yani geceyle ve bence iyi oldu geceyle görüşen erkek karakterlerde. E, tamamen bu öyle bir kadın e, hikayesi ya da kadın derdi olan bir hava olsun istemedim çünkü. Ve şiddet kısmına gelince e, evet, hani öyle fiziksel bir şiddetin anlatısı yok. Ama dediğiniz gibi o rahatsız edici hava her bölümde olsun istedim. Çünkü zaten o şekilde yaşıyoruz. Yani herkes sadece şekil değiştirmiş bir şekilde karşılaşıyor o psikolojik ve ruhsal şiddetle. O yüzden.
Eee, Geceden Beri bence, eee, yani büyülü bir kurgusu olduğu için kazanmış olabilir, bilmiyorum. Eee, bir de yani iyi, temiz bir edebiyat ortaya çıkarmak istedim. Gerçekten uğraştım bunun için. Sadece böyle salt, süslü, eee, basit cümleler olsun istemedim. Acıyı kesinlikle pornografikleştirmek istemedim. Bir ajitasyon ortamı olsun istemedim. Aslında gecenin başına gelen, e, büyük bir olay baktığımız zaman. Ama dediğim gibi böyle, e, bir güz serinliğinde geçip gitsin istedim. Yani bir kış günü gibi sert değil de biraz daha hafif bir şekilde dokunup geçsin istedim. Belki jüriye de, e, o dokunmuştur ve o yüzden birinci olmuştur. E, o kısmı çok bilemeyeceğim. E, şimdi tabii ki bir şeyler yazıyorum ama, e, biraz öyküde şu an yoğunlaştım. E, yani yeni dosyam için bir öykü dosyası, e, tasarlıyorum. Tabii ki çok yeni. Daha, e, harita aşamasındayım. Çünkü yazmadan genellikle bir harita çıkarıyorum hep, e, ve yol, yolculuk boyunca da Geceden Beri'de de öyle oldu. O haritaya sadık kalıyorum. Bu biraz hani benim düzen sevmemden kaynaklanıyor. Düzenli çalışmayı seviyorum, düzenli yazmayı seviyorum. E, şimdi, e, üçüncü dosyamla ilgileniyorum. E, yine tabii ki aslında kadınların, e, odakta olduğu ama erkek karakterlerin de olduğu. Ya, kadınları yazmayı seviyorum çünkü bence anlatılmaya değer çoğu şey kadınlarda birikmiştir. E, kadınların ellerinde, e, yapıp ettiklerinde daha büyülü şeyler vardır. Ben ona inanırım. E, koca karıları da çok severim ve çok büyülü bulurum gerçekten. E, böyle şeyler yazmayı düşünüyorum. Bakalım. <laughs>